TÜİK'te %99. Var mı 59 liraya Sayın Bakan peynir? Hadi buyurun gidelim Diyarbakır çarşısına. Nasıl oluyormuş bu %99 peynir enflasyonu? Bak kira TÜİK'te düşük gösteriyor. Gidin kiralık bir ev tutun bakalım. İstanbul'da 2000 lira olan mütevazı evler 7000 liraya 8000 liraya fırladı. Kira enflasyonu %300'lere çıktı. Siz diyorsunuz ki kira enflasyonu %40-50. Sayın Bakan, tabii ki enflasyonu bu şekilde düşük gösterirsiniz. Enflasyon %85 dersiniz ama ENAG doğruları söylüyor. ENAG çarşıdan pazardan alıyor fiyatları ve %185 buluyor. Şimdi arada %100 fark var değil mi Sayın Bakan? Siz diyorsunuz ki TÜİK elinde %85, ENAG diyor %185. Arada olan fark ne oluyor Sayın Bakan biliyor musunuz? Ya ne olacak ki arkadaş, düşük göstermişiz. Ben size söylüyorum. Bu rakamlarla enflasyonu düşük göstererek Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluğunu yapıyorsunuz. Bakın 3 milyar 5 milyar yolsuzluk buluyoruz ya, büyük skandal diyoruz. Siz enflasyonu düşük göstererek Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük tarihinin en büyük yolsuzluğunu yapıyorsunuz. Ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük alım gücü hırsızlığını yapıyorsunuz. Sayın Bakan, bu bir emek hırsızlığıdır. Alım gücü hırsızlığıdır. Bak 14 milyon emekli dul yetim var değil mi? Maaşı var 14 milyon. Bunların ortalama maaşı 5 bin lira. Şimdi siz diyeceksiniz ki yılbaşında ya bu 6 ayın enflasyonu %30 ama Sayın Cumhurbaşkanımız %40 veriyor diyeceksiniz değil mi? 5 bini 7 bin yaptım ortalama. Ve müjde diyeceksiniz. Ya bu bir müjde mi Sayın Bakan? Bak %100 çaldınız ya emeği emeklinin hakkından. Bu çerçevede ortalama emekli maaşını 12 bin TL'ye taşımanız lazım. Emekli başına 5 bin TL ortalama emekliden çalıyorsunuz alım gücünden. Ve bunun toplam rakamı 750 milyar lira yapıyor. Ya 750 milyar TL'yi emekliden alıyorsunuz, yandaşlarınıza aktarıyorsunuz. Ya bu bir vicdansızlık değil mi? Bak kamu emekçileri 5 milyon kişi, ortalama maaşları 10 bin lira diyelim. Sayın Cumhurbaşkanı diyecek ki enflasyon 6 aylık %30 ama ben size %40 veriyorum diyecek.
Sayın Paylan. Sayın Paylan, bu çaldığınız ve hırsızlık yaptığınız cümleler düzeltirsiniz.
Hayır hayır, emek hırsızlığı diyorum. Emek hırsızlığı diyorum efendim. Alım gücü hırsızlığı diyorum. Bu da hırsızlıktır. Şimdi 5 milyon kamu emekçisi var. Ortalama maaşı 10 bin lira. Sayın Cumhurbaşkanı 13 bin lira yerine 14 bin lira yapıyorum diyecek ortalama maaşı. Bak burada kamu görevlileri var. Ya size sorarım, kamu emekçileri arkanıza bir dönüp sorsanız onların alım gücü ne kadar erimiş? Yarı yarıya gitmiş. Ne yapmanız lazım? 24 bin lira yapmanız lazım ortalama kamu emekçi maaşını.
Ama 14 bin lira yapacaksınız. Emekçi başına ortalama 10 bin lira alım gücü hırsızlığı yapacaksınız. Bunun da toplam rakamı 600 bin lira yapacak. Bak 1.4 trilyon lira emekliden, kamu emekçilerinden alım gücü anlamında çalıyorsunuz. Sayın Bakan, özel sektörde de trilyonlarca lira sizin bu düşük gösterdiğiniz enflasyon üzerinden zam yapılacak. Ne olacak? Emekçi daha sefil olacak. Patron daha zengin olacak. Ya bu mudur sizin adaletiniz Sayın Bakan? Bakın size söyleyeyim, buradaki trilyonlarca lirayı patronlara aktarıyorsunuz. Nasıl aktarıyorsunuz Sayın Bakan? Hazineye hepimiz vergi veriyoruz değil mi? Şuradaki emekçi kardeşlerim, size çay getiren emekçi kardeşlerim en çok onlar vergi veriyorlar. Yoksullar vergi veriyorlar. O damla damla o kazana aktarıyoruz vergilerimizi. Siz hazinenin altına iki tane hortum açtınız Sayın Bakan. Hani faize karşıydınız ya. Ama böyle bir tane kanalizasyon hortumu gibi bir hortum konmuş oraya. Kur garantili mevduat ve faiz adı altında zenginlere para aktarıyorsunuz oradan Sayın Bakan. Bak bütçeye 565 milyar lira faiz koymuşsunuz Sayın Bakan. Hani siz faize karşıydınız ya. Ama turbun büyüğü heybede değerli arkadaşlar. Turbun büyüğü heybede. Kur garantili mevduat üzerinden bu yıl 250-300 milyar lira, gelecek sene dolar kaç para olursa ona göre trilyon liraya kadar para aktarılacak. Peki Sayın Bakan, buraya bir bakar mısınız ya? Bütçenize kaç para koymuşsunuz kur garantili mevduat üzerinden biliyor musunuz? Kaç para koymuşsunuz bütçenize? Arkadaşlar 25 milyar koymuş biliyor musunuz Sayın Bakan 2023 bütçesine? 25 milyar liracık koymuş. Allah Allah, hane halkına yapılan ödemeler. Ne hane halkıysa artık yandaşlar. Yani ne öngörüyor biliyor musunuz? Dolar diyor 18.60'a sabit tutacak. Bak bir aydır sabit tutmak için 45 gündür dolar yakıyor değil mi? Ve bu 18.60 18.80'de kalacağını öngörüyor. Şimdi 25 milyar liracık ödeyeceğini düşünüyor. Yani bütçe açığını buna göre hesap etmiş. Peki size sorarım. Bak ihracat durdu değil mi Sayın Bakan? İhracat artışı durdu. İhracatçılar bağırmaya, isyan etmeye başladılar. Rekabet edemiyoruz diyorlar. Yılbaşında zamları yapacaksınız. Sonra bu akan kara paralar durduğunda Sayın Bakan dolar patlamayacak mı? Doları enflasyon kadar artırmak zorunda kalmayacak mısınız? Veya kendi kendine patlamayacak mı? Bunun sonucunda ne olacak? Dolar kuru en azından 30 TL'ye çıkacak. Ve kur garantili mevduat üzerinden 1 trilyon TL'nin üzerinde parayı zenginlere aktaracaksınız. Ne olacak sonra Sayın Bakan? Bak bir saatli bombanın üzerinde oturuyorsunuz Sayın Bakan. O tik tak seslerini duyuyor musunuz Sayın Bakan? Tik tak. Yaklaşıyor o tik taklar.
Damat bakan da 3 yıl önce kuru sabit tutacağım dedi, faizi suni olarak düşük tuttu. Eninde sonunda dolar 6.85'te aylarca sabit tuttunuz. Sonra dolar patladı. Geçtiğimiz yıl Lütfi Bey'e de uyardım. Gidin Tayyip Bey'e söyleyin. Bu sistem patlayacak dedim. Herhalde söyledi. Bütçe görüşmelerine buradaydı. Genel kurulda siz geldiniz göreve. Niye? Bu sistem çünkü ben sürdürürüm dediniz. Ama sonucunda ne oldu Sayın Bakan? Yine dolar patladı. Şimdi 18.60'da sabit tutacağım diyorsunuz. Ama saatli bomba altınızda, bütçenin altında, ülkenin altında, hepimizin ekmeğinin altında. O saatli bomba 3 vakte kadar patlayacak ve çocuklarımızın, geleceğimizin, alım gücümüzün en büyük tehdidi olarak duruyor Sayın Bakan. Bak Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu milyonlarca genç var değil mi? Bu milletin meclisi vicdanlı vekillerden oluşur. Faizini sildik, yıllardır mücadele ediyoruz. Ya 27 milyar liracık ana parasını sildirmediniz. 27 milyar faizi silindi. 27 milyarcık ana parasını sildirmediniz. Bak 100 milyarlarca liraya yandaşınıza aktarıyorsunuz. Niye bunu biz gençlerimizden esirgiyoruz? Bak çiftçiler destek bekliyor. Bütçede 54 milyar kaynak var. Bütçenin hakkı gayri safi hasılanın %1'i 200 milyar TL para aktarmamız lazım. Ne diyorsunuz? Kaynak yok diyorsunuz. Bak çiftçi tarlasına gübre atamıyor Sayın Bakan. Ya faiz sebep enflasyon sonuç dediniz. Enflasyonu patlattınız Sayın Bakan. Ve bunun sonucunda neler uçtu size söyleyeyim. Hani Türkiye uçurduk diyorsunuz ya. Millet perişan ya. Aç sefil. Nelere uçurdunuz? Borsa uçtu. Ya borsadaki varlıklar Sayın Bakan tabana mı yayılmış? Hayır. 50 bin, 100 bin kişi arasında paylaşılan bir borsa var. Ve borsada servetler arttı değil mi? Başka neyi uçurdunuz? Doları uçurdunuz. Dolar sahiplerinin keyfi yerinde. Başka gayrimenkulü uçurdunuz. Evet, gayrimenkul sahiplerinin de keyfi yerinde. Ama Sayın Bakan bu ülkede büyük çoğunluğun 5 kuruşluk serveti yok. Paradan para kazananların serveti uçtu. Garibanların borcu büyüdü Sayın Bakan. Bakın size söyleyeyim, uyguladığınız faiz politikası çerçevesinde servet transferi yapılıyor Sayın Bakan. Servet transferi. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir soygun çarkı daha var. Şimdi bankaya gidin arkadaşlar. Deyin ki benim kredi ihtiyacım var. KOBİ'ler gitsin. Ya vallahi dükkan sizin ama mal yok diyorlar. Kredi yok diyorlar. Allah Allah. Sayın Bakan diyor ki %15'te kredi var diyor. Millet gidiyor, kredi yok, KOBİ'lere yok. Vatandaş ihtiyaç kredisi almaya gidiyor, kredi yok diyorlar. Bu neye benziyor biliyor musunuz Sayın Bakan? Hani şeftali 40 lira çarşıda, siz diyorsunuz ki şeftali 15 lira. Şimdi şeftalilere ne yapıyorlar bankalar? Tezgahın altına koyuyorlar. Gelene yok çekiyorlar. Ama arka kapıdan o şeftalileri götürenler var. Sizin yandaşlarınıza o şeftaliler akıtılıyor ve Tatlı tatlı yiyorlar. Ama ihtiyacı olanlara o şeftaliler gitmiyor Sayın Bakan. Ve burada bir servet transferi yapılıyor. Bak geçen sene demiri, bakırı diyelim ki stoklasa bir üretici 10 lira olan malı 30-40 liraya çıktı. Ne oldu? Trilyonlarına trilyon kattı. Ve ödediği faiz 3 kuruş. Yani siz bu anlamda zengine krediyi aktararak, yandaşınıza krediyi aktararak bir servet transferi yapıyorsunuz. Sayın Bakan,
Evet Sayın Paylan, lütfen toparlayın.
Sayın Bakan, bu sistem sizin dediğiniz gibi dar gelirleri hariç patronlara yarıyor. Ve bu sistemi bir yıldır sürdürüyorsunuz, büyük bir vicdansızlıkla sürdürüyorsunuz. Sizi ya bu sistemden vazgeçmeye ya da istifa etmeye çağırıyorum. Biliyorum ki Tayyip Erdoğan'ın baskısıyla bu sistemi sürdürüyorsunuz. Siz de inanmıyorsunuz bu sistemin bu şekilde yürüyeceğine. Çünkü aynı sınıflarda okuduk, aynı dersleri gördük, aynı iktisat derslerini gördük. Ben doçentim diyorsunuz, doktorum diyorsunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Paylan.
Ama bilim literatüründe böyle bir sistem yok. Bu sistemin adı vahşi kapitalizmdir. Emek sömürüsüdür, doğa sömürüsüdür. Zengini zengin, yoksulu yoksul eden bir sistemdir. O açıdan ya bu düzenden vazgeçin ya da baskı altındaysanız istifa edin Sayın Bakan.
Evet. Teşekkür.